Arkadaşlar, bu Minecraft One Block One Block'u tam tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün e, e, neydi? E, maden maden lavına atlamak istiyorum. Çünkü kömür lazım. E, demir lazım. E, bir de koyunları kır, kırpmak için e, demir lazım, makası mak, makas ya, yapacağım. Ona da demir lazım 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 oluyor. Bunun için işte onu istiyorum. Evet arkadaşlar, benim odam yok mu? Ee, hadi neyse. Eh, bunu bunu ekelim. Oldu. Keseyim arkadaşlar. Çünkü bugün çok şey keseceğim. Ee, yapalım arkadaşlar. Bundan ee, on altın varmış. Ee, arkadaşlar bunları koyalım. Hmm, başka ne yapalım? Hmm, evet arkadaşlar, bu vardı. Bunu şimdi kemik tozuna dönüştüreceğim. Ee, başka ne var? Domuz eti, domuz eti var. Domuz etini atalım, çıkaralım. Oyunda pişiyor. Ama ben istemiyorum domuz etini çıkaralım. Şöyle buramayız kalmaz. Evet arkadaşlar, burayı arkadaşlar kıralım. Ee, tavuk, tavuk, yürü git. Ee, arkadaşlar ee, nedense hiç acımıyorum. Ben de bunu bilmiyorum. Ee, evet arkadaşlar, bu çıktı. Ee, onun bloğu, kemik tozunun bloğu. Kemik bloğu. Hı. Ee, bu kafa. Bu kafa buraya geçiyor mu? Geçmiyormuş. Evet arkadaşlar, benim kostümüm kim ise sormayın. Ee, Cemil Barbie kostümü. Ben yaptım. Evet arkadaşlar. yirmi, yirmi üç tane bloğum. Ha, chest. Lan yeni bu. Arkadaşlar büyütelim.
Evet arkadaşlar orada e, büyütelim büyütelim. Ee, e, arkadaşlar onu yapmak istiyorum bugün. Bir video. Hayvanat bahçesi. Şimdi yapacağım. Böyle arkadaşlar gözükmüyor zaten. Kıralım blokları. Evet yapalım arkadaşlar. Hayvanat bahçesi. Bundan bir. Bundan iki. Ne kadar yapalım? Arkadaşlar yaptık bu kadar. Ne kadar oldu? Çok mu oldu? Arkadaşlar bence az olmuştur. Arkadaşlar koyalım. Bu kadar arkadaşlar, bu kadar yeter mi? Bence yeter yeter. Evet. Koyalım. Hı. Evet arkadaşlar dur. Dört evet. Arkadaşlar buradan geçeceğiz. Arkadaşlar böyle bir şey yapacağım. Ee, sesini biraz alacağım. Aldım. Ee, böyle arkadaşlar ses çıkmıyor. İyi mi? Ee, arkadaşlar daha da büyütek mi? Arkadaşlar demir bölümüne demire ne zaman geçeceğiz? Eh, arkadaşlar unuttum. Var. Tavuk gel geç. Geç. Lan biliyor vallahi biliyor. Şeytan. Şeytanın tavuk. Hadi geç bana bak bana bak. Sadece bana bak. Sadece bana bak. Bir yere kaçma. Bak arkadaşlar şimdi bak, şimdi kaçacak. Evet arkadaşlar. Koydum.
Ee, çok geniş, genişleyecek mi? Genişlesek. Ee, onu yapacağız. Neydi adı? Ağaç yeri, ağaç yeri. Ağaç yerini yapacağız. Evet. Mahalleden çok ses geliyor. Özür dilerim. Evet. Evet arkadaşlar. Ha bu ne lan? Ha. Bak. Lan. Lan gel. Ne oldu lan, gitsin mi lan? Arkadaşlar daha da genişletelim. Arkadaşlar burasını yapacağım. Hmm. Evet. Evet arkadaşlar. Mahallemizde çok mal var. Lan. Daha da toplarım. Kötüleşmiş toprak. Evet arkadaşlar. Burası ee, neydi adı? Odun yeri. Burada dikeceğiz. Evet, burada adamın. Burada, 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 burada. Burada. Kıracağız. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ee, e, burası çok karanlık. Daha burada bir, bir şey yok. Ama bunu taşımak çok zor olacak. Ha, bu o basit. Taşıyalım. Evet. Taşıyalım. Benim bu benim baltam var. Niye böyle yapıyorum? Benim de çok geniş değil.
Arkadaşlar buraya mı koyalım? Bence bura iyi. Bunu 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 buraya. Yatak nerede olacak? Yatakta bulacağız. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Ee, görüşürüz. Bye.